Gördüğünüz gibi Dumlupınar İlkokulu'nda 3 tane dersliğimizi bu sene bitirdik. Ama tabii bu projemiz geçen seneye dayanan bir proje. 3 seneden beri yürüttüğümüz atık kitap defter toplama kampanyasını bugün hızlı bir şekilde bu senede devam ettirdik. Yaklaşık 16 tona yakın kitap topladık. Geçen sene 2 dersliğimizi yaptırmıştık. Bu sene 3 derslik daha yaptırdık. İşte bize bu konuda yardımcı olan vatandaşlarımız da var, abilerimiz, ablalarımız var. Okul müdürümüzle beraber, Ramazan abimiz, Muhtar Bülent abimizle beraber. Yani bunun bir perde arkası da var tabii. Sadece benle olacak bir şey de değil. İşte maddi, manevi çok büyük katkılar yapıldı. Ben şuna inanıyorum. Belki de Zonguldak'ta devlet ilkokullarının içerisinde en iyi, en kullanışlı sınıflarını burada yaptık. Müdürümüze hediye ettik. Çocuklar geleceğimiz. İnşallah bunlar da buradan okurlar. Yarın bizim yüzümüzü güldürebilecek, bizi sevindirebilecek vatana, millete hayırlı evlatlar olur. Emeği geçen herkese, herkese ama çok çok teşekkür ediyorum.